Minecraft'ta kurabileceğiniz birçok mod var. Bazı modlarla oyuna gerçekçi arabalar ekleyip sürebiliyorsunuz. Bazı modlarla da silahlar kurup ateş edebiliyorsunuz. Bunun gibi birçok farklı mod var. Ve benim videolarımda da en çok gördüğüm yorumlardan biri, abi bu mod nasıl kurulur? Şimdi bu videoda size bir Minecraft modunu nasıl kurarsınız ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Lütfen anlamak için tam olarak ve herhangi bir hatan olmaması için videoyu atlamadan izlerseniz çok iyi olur. O zaman daha fazla uzatmayalım ve videoya başlayalım. Bu arada arkadaşlar ben videoyu orijinal Minecraft Launcher üzerinden anlatacağım. Mod nasıl kurulur bunun üzerinden göstereceğim. Ama siz orijinal Minecraft Launcher'ı kullanmıyorsanız, farklı launcher'lar kullanıyorsanız, örneğin T-Launcher gibi, bu launcher'larda da bu gösterdiğim şekilde mod kurabilirsiniz. Yani merak etmeyin, ister orijinal olsun ister orijinal olmasın çok fazla değişen bir şey yok zaten. Mod kurma şekli neredeyse aynı zaten. Minecraft'ta mod kurarken ilk olarak şunu yapmanız gerekiyor. Minecraft'ta biliyorsunuz iki tane mod kurma programı var. Bunlardan birisi Fabric, birisi de Forge. Siz hangisini kuracağınızı karar vermelisiniz. İkisini aynı anda kuramazsınız. Yani bu yüzden ya Fabric ya da Forge modları kurmanız gerekiyor. Nasıl Fabric ve Forge modu yüklenir bunu göstereceğim. Evet arkadaşlar, ilk olarak Forge moduyla başlayacağız. Şimdi hangi sürüme mod yapacağız bunu karar vermemiz lazım. Bu da gerçekten önemli. Tek bir sürüme farklı sürümlerden olan modları zaten koyamayız. O yüzden bir sürüm seçeceğiz. Ben bu videoda size son sürüm olan yani bir nokta on dokuz nokta üç sürümünde göstereceğim. Şimdi Minecraft Launcher'ımı açıyorum. Buradan siz bir on dokuz nokta üç sürümünü seçin. Yani daha doğrusu hangi sürüme mod yükleyecekseniz onu seçin ve bir kez oynaya basın. Yani daha önceden oynadıysanız sıkıntı yok ama hiç oynamadığınız bir sürümü oynayacağınız zaman önceden o sürümü kurmanız lazım. Yani siz daha önceden hiç Minecraft'ta modsuz bile bir on dokuz üçe girmediyseniz ilk olarak bir kez girip oyundan çıkın. Daha önceden zaten bu sürümde sürekli oynuyorsanız ve modu da bu sürüme kuracaksanız girip çıkmanıza gerek yok. Şimdi bunu kapatabiliriz. Evet, şimdi tarayıcıyı açıyoruz. Mod kurma biçimimiz belli, sürümümüz belli. Bunları yazıyoruz. Forge bir nokta on dokuz nokta üç yazıyoruz ve bu ilk çıkan yere tıklıyoruz. Burası Forge'un orijinal sitesi. Şimdi burada zaten sürümler var. İstediğini seçebilirsiniz. bir on dokuz nokta üç burada. Burada iki farklı şey var. Çok önemli değil. Buraya installer'a tıklayın buradan. Sonra burada beş saniye beklemeniz gerekecek. Burada reklam falan olabilir. Tabii Forge'u biraz işte hani reklamlarla desteklemek için çok önemli değil. Sonra skip diyeceğiz. Forge bir nokta on dokuz nokta üç burada yazıyor gördüğünüz gibi. Kaydet diyorum. İndi bile zaten, çok hızlı indi. İndirilenlere geldim. Bu Forge'a tıkladım. Forge'a tıkladığımda böyle bir şey geldi ekranıma. Şimdi install client bu bu şekilde kalsın. Ok deyin ve bu yüklensin. Bu size Forge'u bir nokta on dokuz nokta üç sürümüne ayarlıyor. Bu ayarlandıktan sonra size ne yapmanız gerektiğini göstereceğim.
Evet, kısa bir süre geçti ve ekrana böyle bir yazı geldi. Okey diyorum. Tamam, şimdi çıkabilirim. Bundan sonra Minecraft Launcher'ınızı açın. Evet, şimdi burada bir on dokuz nokta üç yazıyor. Şimdi buradan değiştireceğiz. Forge'u yüklediğimiz için burada şimdi Forge diye bir kısım gelecek. bir nokta on dokuz nokta üç, bunu tıklayacağız. Bunda oyunu başlatacağız. Ama daha şu anda modu kurmadık. Bu şekilde yapacağız. Eğer orijinal launcher kullanmıyorsanız da şu anda ekranda gördüğünüz görselden sürüm seçme kısmına tıkladığınızda böyle bir nokta on dokuz Forge nokta işte böyle böyle bir sürü yazılar göreceksiniz. Diğerlerinde zaten direkt sürümler yazıyor. bir nokta on dokuz nokta iki, bir nokta on dokuz nokta üç falan sürümler yazarken araya bir tane böyle bir uzun yazılı bir şey girecek. bir nokta on dokuz nokta üç Forge yazacak. Siz ona tıklayacaksınız başka launcher'larda. Normal orijinal launcher'da da zaten direkt buraya Forge kısmında yüklediğiniz Forge sürümü direkt buradan gözüküyor. Bunu tıklamanız yeterli olacaktır. Şimdi Forge'u kurduk. En önemli kısım gitti. Hangi modumuzu istiyoruz tabii ki de onu bulacağız. Evet, şimdi mod yükleme sitemizi açtık. Benim her videomun altındaki linklerden zaten size bu siteye atıyorum. Bu site zaten Minecraft'ın en büyük mod yükleme sitesi. Buradan modu yükleyeceğiz. Ben size şimdi mister Crayfish Furniture Mod üzerinden göstereceğim. Buraları eğer İngilizce tam olarak okuyamıyorsanız çevirin. Çevirip okuyabilirsiniz. Bazı kısımlarda size şöyle şeyler söylüyor. Mesela bu modu kurmak için ayrıca şu modu da kurmanız gerekiyor diye. Bunlara dikkat edin. Eğer bir mod için gerekli olan diğer modu kurmazsanız o mod çalışmaz zaten. Bu yüzden şu bölgelere özellikle de dikkat edin. Burada sadece Forge yazmış. Burada web site, YouTube falan demiş. Burası önemli değil. Yani bu sadece Forge ile birlikte girdiğinizde çalışacak bir mod. Bunda sıkıntı yok. Ama size şimdi bunu göstermek istiyorum. Eğer bu modu yüklemek istiyorsanız, bu arada bu bir araba falan modu. Gördüğünüz gibi Requires Obfuscate yazıyor. Yani dikkat edin, Requires'lı bir kısım varsa bu mod yükleme ekranında demek ki o mod sade bir şekilde kurulmuyor. Yanına ekstradan böyle bir mod, iki mod, artık kaç tane Requires yazıyorsa o kadar modları da kurmak gerekiyor. Siz diyelim bu modu kuracaksınız da hemen buna da tıklayın. Şöyle yan sayfada açılsın. Bunu da ayrıca indirin. Bu mod için gerekli ama dediğim gibi bu modda öyle bir şey, farklı bir şey gerekmiyor. O yüzden bu modda sadece bu modu kurup yükleyebiliriz. Ben bunları kapatıyorum o yüzden. Şimdi mod yüklemek için Files kısmına, yani dosyalar kısmına gelmemiz gerekiyor. Files kısmında aşağı iniyoruz. Burada sürümler var. Bunları dikkatli bir şekilde bakalım. Tam bizim sürüme uyumlu bir sürümü indireceğiz. Gördüğünüz gibi bir nokta on dokuz nokta üç yazıyor. Burada yandaki artı bire gelirseniz de bunun Forge mu Fabric mi olduğunu da rahat bir şekilde görebilirsiniz. Bazı modların hem Forge kısmı hem Fabric kısmı da burada indirmiş oluyor. Karıştırmayın. Atıyorum şu bir nokta on dokuz ikiden birisi Forge oluyor, birisi Fabric oluyor. Karıştırılıyor. Çok karışık burası aslında. Biraz daha düzenleyebilirler burayı. O yüzden Forge yerine Fabric indiriliyor. Kurulmuyor, olmuyor, neden olmuyor mod falan diyorlar. O yüzden dikkat etmeniz gereken sürümünüzü doğru seçmek. Burada Forge yazıyor mu bunu kontrol etmek. Daha sonrasında yapacak bir şey yok. Direkt download file diyeceksiniz. Download file dediğinizde beş saniye içinde yükleme başlayacak. Sıkıntı yok zaten. Bu arada bu modların boyutları genelde çok küçük oluyor. Yani böyle birkaç megabayt oluyor kimi zaman. Çok küçük oluyor. Yine indirilenlere kaydetsin bu. Şimdi arkadaşlar modumuz indi. C F M yazıyor. Modumuz bu. Şimdi Forge vardı. Forge önemli değil. Bunu az önce gösterdiğim gibi kursanız yeter. Şimdi Windows tuşuna ve R tuşuna basıyorum. Böyle bir çalıştır ekranı geliyor. Buraya yüzde app data yüzde yazıyorum ve tamam'a basıyorum ya da enter'a basabilirsiniz. Burası açılıyor. Eğer çalıştır açamazsanız şuradaki Windows'taki arama kısmına da bunu yazsanız olur. Yüzde app data yüzde, bu kadar. Sonra burası açıldığında nokta Minecraft'a girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Nokta Minecraft'a giriyorsunuz ve burada mods klasörü var. Eğer mods klasörü yoksa buradan sağ tıkla yeni klasör oluşturup adını mods koyabilirsiniz. Küçük harflerle mods. Eğer daha önceden böyle mod yapmayı denediyseniz, bir şeyler yapmaya çalıştıysanız muhtemelen bu klasör oluşmuştur ama daha önceden hiç mod yüklemediyseniz, Minecraft'ınız daha yepyeni falansa muhtemelen olmayabilir klasör. O yüzden ona dikkat edin. Bu arada T-Launcher falan kullanıyorsanız da nokta Minecraft yerine nokta T-Launcher gibi şeyler yazabilir farklı şeylerde. Yani siz anlarsınız zaten, başında nokta olacak ve Minecraft hakkında bir şey olacak. Şimdi gördüğünüz gibi mod klasörüne girdim. Burada yapmanız gereken bu yüklediğiniz modu atmak. Forge'da işimiz bu kadar. Bitti. Şu anda mod kuruldu. Sadece oyuna girmemiz gerekecek. Hemen deneyelim. Hızlı bir şekilde zaten burada bir on dokuz üç Forge'da seçiliydi. Tıkladım, oyna dedim. Açılsın. Size sadece ekranı göstereceğim ve daha sonra da devam edeceğiz. Ve arkadaşlar gerçekten kendi gözünüzle <laughs> olduğunu göstermek için biraz garip bir deyim oldu ama ben size modu yükledim. Burada gördüğünüz gibi mister Crayfish Furniture mod olur. Size envanter açtığınızda şurada bir iki diye gelir zaten, görürsünüz. Burada modda yüklediğimiz her şey ama her şey bulunmakta. Şöyle de koyayım hatta isterseniz. Bu şekilde bulunuyor. Hangi mod yüklediyseniz o mod çalışacaktır. Evet arkadaşlar, videonun burasına kadar nasıl Forge modu kurulur bunu göstermiştim sizlere. Şimdi Fabric kısmına geçeceğiz. İlk olarak şöyle yapalım. Mod klasörünü açalım. Buradaki bu modu çıkaralım. Siz tabi bir sürü mod kurduysanız bunları çıkarmanız gerekiyor. Yani tabi benim gibi Forge kurmaktan Fabric'e geçer misiniz bilmiyorum ama neyse işte burası boş olacak. Bu mod Forge modu işimize yaramayacak çünkü. Şimdilik başka bir şey yapmamıza gerek yok. Fabric için gerekli olan şeyleri indirelim. Daha sonra da Minecraft Launcher'a girip sürüm seçip başlayabiliriz. O yüklediğimiz Forge falan önemli değil, durabilir. Şimdi arkadaşlar ben buraya Fabric yazıyorum. Daha sonra Fabric geliyor. Şu gördüğünüz gibi Fabric'in orijinal sitesi. Bir de az önceki gösterdiğim siteden CurseForge geliyor. Şu ikisi çok önemli. Fabric yazıyorsunuz. Bu site gördüğünüz gibi ve Fabric A P I olan bu site. Şimdi Fabric bu. Fabric'i kurma aleti. Hani Forge'u kendi sitesinden gidip indirmiştik ya. Ha, Fabric'in de işte bu kendi sitesi. Buraya basacağız. Daha sonra Download for Windows diyeceğiz arkadaşlar. Ve buraya gelecek yine, indirelim bunu. Tamam, indi bu. Şimdi bir de Fabric A P I var. Fabric A P I işte Forge'dan biraz farklı bir kısmı. Biz Forge'da ne yapmıştık? Direkt Forge'u indirip kurmuştuk. Başka bir şey yapmamıza gerek yoktu. Forge için modu atıyorduk falan sonra. Ama Fabric'te bunu indireceğiz, kuracağız ama bir de Fabric A P I'yi indireceğiz. Bunu da mod klasörün içine atacağız. Kısaca böyle. Şimdi bir on dokuz üçü indireceğiz. bir on dokuz üç buradaymış. Bunu indirelim ve bu da indi. Fabric ve Fabric A P I'miz indi. Bizim için önemli olan bu iki dosyaydı. İndirilenlere geldim arkadaşlar. Şimdi Fabric A P I'yi ben aldım, şuraya koydum. Fabric Installer'ı aldım, buraya koydum. Çok önemli değil. Fabric Installer hatta burada da durabilir. Forge burada durmuş. Burada dursun. Çok önemli değil. Yani bu çok önemli değil. Sadece bir kere bunu yapmamız gereken tıklamamız. Tıkladıktan sonra burası açılacak. Buradan sürüm seçeceksiniz. Burada bir on dokuz üç olarak kalıyor. Bu arada server falan bunları tıklamayın. Bu biraz daha farklı. Yani bir on dokuz üçe buradan tıklıyoruz. İstediğiniz bir tane sürüm seçiyoruz. Artık ne mod kuracaksınız? Biz tabi bu videoda bir on dokuz üçü gösteriyoruz. bir on dokuz üç olacak. Tamam, bu Son sürümde olabilir falan. Sıkıntı yok bunda. Hiçbir şey basmamıza gerek yok yani benim için. Şimdi install diyorum. Tamam, yüklendi. Okey diyoruz. Evet, şimdi Fabric'imizi kurduk. Şimdi Fabric A P I'miz var. Tekrar mods klasörüne gelelim. Mods klasörü burada. Fabric A P I'yi buraya atmamız gerekiyor. Tamam. Yani Fabric'lik işimiz neredeyse bitti. Şimdi yapmamız gereken modu yüklemek. Bu kadar. Şimdi mod bu olsun. Ben bunu seçtim. Şimdi ilk olarak ben bir bakıyorum. Bu modu yüklemek için başka bir mod gerekiyor mu falan diye. Gördüğüm kadarıyla başka bir mod gerekmiyor. Sadece Fabric'le birlikte çalıştırdığımda veya Forge'la yüklerseniz bu modu, bu mod ikisini de destekliyor bu arada. Direkt açılıyor. Başka bir mod yüklemenize gerek yok. O yüzden Files kısmına geliyorum. Gördüğünüz gibi Forge yazıyor, Fabric yazıyor, Forge yazıyor falan. Demek ki buradan indirmeye dikkat edeceğim. Şimdi bir on dokuz üç diyor. Bunu indiremem çünkü burada Forge yazıyor. bir on dokuz üç diyor, Quilt ve Fabric diyor. Tamam, bunu indirebilirim. O zaman ben bunu indireceğim. Bu kadar basit. Hemen indirilenler klasörüne gidelim. Geldi gördüğünüz gibi. Zeros Minimap buraya koydum. Tamam, yani yapacak bir şey daha yok. Evet arkadaşlar, ben şimdi launcher'ı açtım ve burada Fabric Loader bir nokta on dokuz nokta üç bunu seçeceğiz. Dediğim gibi eğer siz farklı launcher kullanıyorsanız şuraya zaten sürüm kısmından, sizin tabi sürüm yeri falan biraz daha farklı olur tasarımı falan, ama sürüm kısmından buradan bakacaksınız. bir nokta on dokuz nokta üç olacak. Fabric olacak eğer Fabric kuruyorsanız ve Release olacak. Buna tıkladığınızda zaten oyuna bu şekilde girmeniz gerekiyor. Şimdi buradan sürüm seçme kısmından benim çok aşırı seçmem gerek yok. Zaten orijinal launcher olduğu için dediğim gibi buraya zaten direkt geliyor. Ben bununla birlikte gireceğim. Yapacak daha farklı bir şey yok. Oyunu da bir açayım, size göstereyim. Evet arkadaşlar, oyuna girdim. Minimap modu olmuş. Gördüğünüz gibi bu şekilde ayarlamaları falan yapabilirsiniz. Yani size bunu göstermek istediğim kısacası bu videoda Fabric ve Forge modları nasıl kurulurdu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Genel olarak bu şekildeydi. Eğer yapamadığınız bazı noktalar olursa yorum kısmına yapamadıklarınızı yazabilirsiniz. Ben ufak bir not daha düşmek istiyorum. Optifine ile çalıştırmak istiyorsanız bu Fabric modunu, bunu size sadece söyleyeceğim. Forge modu ile genelde yapıyorsunuz Optifine'ı ama Fabric'te OptiFabric diye ayrı bir mod var. Bunu yüklemeniz ve kurmanız lazım. Bir de Optifine dosyasını da mod klasörüne atmanız lazım. Ama bence tavsiyem, eğer Fabric'te oynuyorsanız bilgisayarınızın performansının da artmasını istiyorsanız Optifine yerine Sodium modunu kurun. Onu da zaten az önce gösterdiğim modlar gibi kurabilirsiniz Sodium modunu da. O kadar zor değil yani kurması. Optifine ise birazcık daha zor, biraz daha sizi uğraştırıyor. O yüzden bence Fabric'te oynayanlar için Sodium modunu kesinlikle kurun derim. F P S'iniz bayağı bir artıyor. Bunu da ufakça söylemek istedim. O zaman benden şimdilik bu kadar. Sonraki videomda görüşmek üzere. Umarım videom yararlı olmuştur. Dediğim gibi anlamadığınız veya yapamadığınız kısımlar varsa yorumlara bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.